Abdullah Başkan, Abdullah Başkan, Abdullah.
Asrın felaketinde çok büyük yaralar alan Elbistan ilçesinden AK Parti Belediye Başkan Adayı olan İnşaat Mühendisi Abdullah Yener, bu yaralı şehir için elini değil gövdesini taşın altına koyarak gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Başkan Adayı Yener, adaylık sürecinin belli olmasının hemen ardından AK Parti Elbistan İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. Başkan Adayı Yener, burada vatandaşların ve AK kadroların coşku dolu karşılamasıyla seçim sürecine başlamış oldu. Başkan Adayı Yener'e hayırlı olsun dileklerini ileten AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Bölükbaşı, Yener'in halkın teveccühünü kazanan bir aday olduğuna dikkat çekti.
Daha önceki yaptığı çalışmalarıyla, inşaat çalışmalarıyla Elbistan'ımızın şu anki süreci de dikkate alınarak Allah'ın izniyle Elbistan'ımıza katkı sağlayacak, güzel yollar yürüyebileceğimize inandığımız bir başkan adayımız. Şu anda da gördüğümüz gibi halkımızın teveccühü gayet güzel, havamız olumlu, bu bizi mutlu etmekte.
Başkan adayı Abdullah Yener ise ilgi ve alakadan dolayı herkese çok teşekkür ettiğini söyleyerek Elbistan için durmaksızın çalışacaklarını dile getirdi.
İnşallah sizin bu desteğinizle gece gündüz demeden birlik beraberlik içerisinde çalışarak çok yüksek bir oy almayı hedefliyoruz.
İnşallah.
Hepinize de güveniyorum. Belediyenin tek başına burayı ayağa kaldırmaya gücü yetmez. Biz devletimizi, hükümetimizi mutlaka arkamıza almamız gerekmektedir. Elbistan'ımızın 3'te 2'si, %64'ü yıkılmış durumda. Onun için gece demeden, gündüz demeden, küskünlük olmadan herkese kucak açarak gece gündüz, şurada bir 50 gün kadar zamanımız kaldı. Kapı kapı gezerek çalışacağız ve 31 Mart'tan sonra 1 Nisan'da inşallah çok yüksek bir oyla bu seçimi kazanmayı hedefliyorum. Cumhurbaşkanımdan ilk isteyeceğim şeylerden biri de Elbistan'ın il olması için ne gerekiyorsa yapacağım. Ama bunun için gece gündüz çalışmamız lazım ve yüksek bir oyla beni yukarıya göndermenizi istiyorum.